Gökten inen Furkan ile gelmiştir. Ona tabi ol, putlara tapma. Bu garip kelimeleri dinleyip merak edip dedim ki, bu kimdir? Bana beyan eyle. Dedi ki, Muhammed bin Abdullah'tır. Allahü Teala tarafından resul olarak gelmiştir. Allahü Teala'nın emirlerini bize bildirir. Bizi hak dine çağırır. Yüzü ışık verir. Dinine giren kurtulur. İstediği şeyler kolaydır. Ona yakın olan iyilik bulur. Bu met sözleri kalbime çok tesir etti. Tenha bir yerde Ebu Bekr radıyallahu teâlâ anh hazretlerini buldum. Halime bakıp nedir fikrin dedi. Zira firaset ehli bir büyük zat idi. Vaki olan kıssayı beyan ettiğimde dedi ki: Yazık sana ya Osman. Hak din güneş gibi açıktayken sen kavminin kuruyacak elleriyle yaptıkları taştan putlara mabut demekten utanmaz mısın? Gözü görmeyip, kulağı işitmeyip, zarar ve kâra kadir olmayan ilah olur mu? Dedim ki olmaz. Dedi, teyzen sana doğru söz söylemiş. İşte Resulullah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Gel seninle huzuru şerifine varalım. İman getir dedikte o sırada Habibullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri ve yanında Hazreti Ali kerramallahu veçhe oraya çıka geldiler. Hemen Hazreti Ebubekr radıyallahu teala anh ayağa kalkıp onlara karşı vardı. Mübarek kulaklarına bir söz söyledi. Sultan-ı Enbiya sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri yanıma gelip buyurdu ki: Ya Osman, seni Allah'a ve cennete çağırıyorum. Ben Allahü Teala'nın sana ve bütün insanlara gönderdiği peygamberinizim. Mübarek sözlerini işittim. Kalbim iman nuru ile doldu. İhtiyarsız olup düşünmeden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedim. Aradan çok zaman geçmedi. Rukayye'yi bana nikah edip verdi. Teyzem İslam'a geldiğimi işitip şad ve handan olup çok sevinip bu şiiri okuyarak geldi.
Sözlerim sebebiyle Allahü Teala Osman'a hidayet verip doğru yolu gösterdi ona. Kendi fikrini bırak, uy Muhammed aleyhisselam'ın sözüne. Her sözü doğru olan Allah'ın Resulüne. İki kızını sana verecektir ileride. Dolunayın güneşe karışacak elbette.